Arkadaşlar merhabalar. Bugün yirmi bir Kasım iki bin yirmi dört Perşembe, ben Bahattin Çağdaş. Ee, bugün bir canlı yayın yapacaktık fakat e, sabah kalktığımda YouTube e, Yazan Hoca ile olan yaptığımız videoyu kaldırmış. Aş- aşağı yukarı dört yüz saatlik bir e, şeydi, e, sohbetti, röportajdı. Haliyle enerjimi düşürdü. E, erteledik yarına. E, bir de bugün yirmi bir Kasım e, iki bin dokuzda e, annem Lütfiye Çağdaş'ın e, e, vefatının seneyi devriyesi. E, dua derseniz memnun olurum. Peki, şimdi e, e, Enis Bey hatırlattı bana. E, şöyle bir dilek, şöyle bir şey gelmiş. E, ne diyelim, bir tebligat gelmiş. E, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nden. Tabii ki kaymakamlığa bağlı. Mamak. Mamak Kaymakam. Mamak meşhur cezaevi, cezaeviyle de ünlü. Ee, bu arada arkadaşlar bakıyorsunuz e, kaymakamlık ve altında Milli Eğitim Müdürlüğü. Şimdi buna geleceğim. Buna geleceğim. Hemen konumuza bakalım. Biliyorsunuz on Kasım geçti. Üzerinden geçti. Ama hala geçmedi demek ki bak. Demek ki hala geçmedi. Ee, ki şahidiz arkadaşlar. Bakın dönemin şahidiyiz. Bu on Kasım Pazar gününe denk geldi arkadaşlar. Pazar gününe denk geldi. Ee, bir saniye. Hatta o günüsü şey videomda bahsettim. on Kasım videomda bazı yakın, yakınlarımla konuştum. Ee, öğretmen veya işte sözde muallimler demiş ki isterseniz gelirsiniz. Çocuklar dedi gösteri yapacak işte izlerseniz iyi olur demişler. Ona rağmen, ona rağmen bakın e, Ankara'da bir aile pazar günü, bakın yaz, yazmıyor herhalde, on Kasım iki bin yirmi dört, on on bir iki bin yirmi dört, şöyle şeyle göstereyim, tamam mı? Ka-, e, pazar olduğunu zaten e, belirtmiyor. Pazar günü okula gelmedi diye sa-, e, şeyden, veliden savunma istemişler arkadaşlar. Korkunç bir şey. Savunma istemişler. Okuyalım. Öğrencinizin yani talebenizin on Kasım iki bin yirmi dört tarihinde <laughs> okulda gerçekleştirilen on Kasım törene, ulan pazar günü bir kere, bir de bir mecburiyet yok. on Kasım mecburiyet yok. Törene katılmadığı tespit edilmiş olup Katılmama gerekçesini üç iş günü içerisinde ekte yer alan matbu dilekçede belirterek tarafımıza bildirmeniz hususunda gereğinizi rica ederiz. Allah belanızı versin sizine mi? Kaymakamlığın da belasını versin. Milli Eğitim Bakanlığı'nda müdürlüğün de belasını versin. Nasıl bir ülke lan? Pazar gününe denk geliyor. Pazar, pazar. Tamam. Aynı e, on Kasım'da ben şu videoyu yapmıştım arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar başımıza geleceği bildiğimiz için şu videoyu ben <clears throat> güncelleştirmiştim. Arkadaşlar merhabalar. Bugün on Kasım iki bin yirmi dört Pazar. Ben Bahattin Çağdaş. Yine bir on Kasım e, faciasıyla karşı karşıyayız. E, yine herhalde trafikte. Evet, faciayla karşı karşıyayız. Gördünüz arkadaşlar. E, düşün, kaymakamlık altındaki ilçe müdürlüğü savunma istiyor. Hem de üç, üç, üç iş gününde ha. Öyle bir hafta falan da değil. Şimdi kaymakamlarla ilgili yaptığım videoyu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kaymakamlara İngiltere'ye geliyorlar, beyinlerine format atılıyor. Bunu mu öğretiyorlar arkadaşlar? Ataputa çok dikkat edeceksiniz. Bu kilit taşıdır. Aman bunu bunu zedelemeyin mi, zedelemeyeyim, zedelemeyin mi diyorlar yani. Bu dersi mi veriyorlar? Peki İngiltere bunu verirken kendisi neden böyle bir şey uygulamıyor? Hı? Valiliklerine böyle bir şey uygulatıyor. Temsilcisini, e, temsilcisini göz kulak oluyor temsilcisine. Bakalım arkadaşlar o videoya. İzle, izlemediyseniz izleyin lütfen. Şuna bak, böyle hayati bir video daha beş bin bile olmamış arkadaşlar. Bakın. beş bin bile olmamış. üç sene geçmiş. Bir buçuk saatlik bir yolculuktan sonra gittik oraya. Kingsbury Station. Ve arkadaşlar e, kaymakamların, Türkiye'den giden kaymakamların e, sözde eğitim gördüğü yer Mason House. Mason's House. Şu arkadaki tam bina, bina. Fakat yer söylemiyorlar, saklıyorlar. Şuraya taşındı diyorlar, buraya taşınıyorlar. İki farklı adres veriyorlar. Birkaç farklı farklı adres veriyorlar. Türkiye İç, Türkiye İçişleri Bakanlığı da şey yapıyor, saklıyor. Buyurun yan yanayız Mason House. Adres de ilginç. Bina. Güzel bir çevresi var. Uzaktan binanın görünüşü.
Böyle devam ediyor arkadaşlar. Evet. Biz bunu kayda geçiyoruz arkadaşlar. Bakın bu dilekçeyi bakın kayda, kayda geçelim. Eğer ileride kitaplaştırırsak bu, bu şeyi de koyalım. Ee, bu dilekçeyi de koyalım. Okul müdürü, müdür. Olsa isimler iyi olur kayda geçse ama sinek. Onlar biraz sivrisinek. Yani kaymakamlığı şey <laughs> bataklığı kurutmamız gerekiyor. Evet. E, yorumlarda güzel haşlamışlar. Kuzey Kore demişler mesela. Mamak okumakla cahillik gitmez. Ee, başka? Ben de hemen şey yaptım. Altına benim videoyu koydum. Ee, Mustafa Kemal Paşa tatlısı yiyen on Kasım videomu koydum. Ee, başka ne diyorlar şöyle? Rezillik Kuzey Kore mi burası diyorlar. Evet, daha beter. Zorundaymışım. Çocuk devamsızlık yazar en fazla. Savunma iste, istemek ne demek? Yani gitmiyor, ne demek savunma? Ya, yavşaklar. Savunma ne demek lan? Ne savunması? Gitmedi işte. Pazar günü bir kere tatil, aptal. Böyle bir hakkın yok. Tatil, tatil. Yavşak müdür. Alçak müdür. Kimsin? Hangi kaymakamlık? Bu okul idaresi mi? Mal mı? Sen kim? O gün neden gelip gelmediğini izahatını isteyebiliyorsun. Öğrenci velisi emrindeki memur mu lan? Evet lan. Memur mu? Çıldırmış putperestler. Kuzey Kore. Yusuf Tekin. Masonik Eğitim Milli Eğitim Müdürlüğü Başkanı. Görevden alınması hususunda gereğini arz ediyorum. Evet, alınsın yani. Bu böyle bir e, senin altındaki bir ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü bunu yazıyorsa senin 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 savunma vermen gerekiyor Yusuf Tekin. Ee, ben alsam sana ne ve sokuk diye odaya dalardım. Evet, sana ne? Sana ne lan, sana ne, gelmedi çocuk işte lan. Hatta okula hiç e, okul diyoruz. Mektebe hiç göndermeme hakkı var. Yani sizin kalkıp Kemalist şeyi e, eğitimi bu çocuklara sokmanız bir kere suç. Böyle bir eğitim vermeniz bir kere suç sizin. Dinde bile zorlama yok diyorlar bak. Bu Kemalizm dinde itikat farklı sanırım diyor. Bravo. Şuraya bak.
Mücadeleye devam demiş. Öyle devam. Desin bak ne de güzel Fatih Sultan Mehmet'in mezarına gitmiştik desinler. Hadi bakalım şimdi siz savunmayı verin. Hangi şeyini veren müdür yapmış bunu bilen var mı? E, aynen. Tespit edeceksin bunları. Şuna bak, korkuya bak ya. İngiltere'den giden kaymakamlar bu. Kaymakamlar demek ki bu öğretiliyor yani. Bak kaymakamlığın şeyini kullanıyor. Antetli kağıdını kullanıyor. Demek ki kaymakam da sorumlu bundan. Anladınız mı? Neden yurt dışında şey yapıldıklarını, eğitildiklerini kaymakamların? Pazar günü tatil olduğu için. Vesaire. Ulan tam da pazar günü oğlum, cevapları hazır. Manyak mısınız siz ya? El cevap öyle münasip gördüm. Bitti. O hadi lan diye cevap yazsaymış. Dayatma zihniyeti köle mi bu? Sözde Müslüman ülke izlerler bir de ama Kuzey Kore ya da Hindistan'dan farkımız yok. Yazıklar olsun demiş. Şaka gibi ya demiş. İmzalayanlar açığa alınmalıdır. Evet. Okul müdürü ve müdür. Şey, müdür yardımcısı kimse artık. Kaymakam da açı, açığa alınmalı. Kaymakam, e, Mamak İlçe Ehli- Ehliyet Müdürlüğü, bunların hepsinin açığa alınması gerekiyor. Yusuf Tekin, bu, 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 bu videoyu sana göndereceğim. Milli Eğitim Bakanı e, Yusuf Tekin, e, Cumhurbaşkanlığına göndereceğim. Bu, bu, bu şahısların şu şu dilekçede katkıda bulunan herkesin açığa alınması gerekiyor. Başta Mamak Kaymakamı olmak üzere. Başta Mamak Kaymakamı üzere olmak üzere. Başka? Okul yönetiminin böyle bir yetkisi yok. Çünkü öğrenciyi nasıl sorguya çekebilir ya? Manyak mısınız siz lan? Allah bu milleti Yahudinin sisteminden kurtarsın demiş. Amin. Hocam sular kesikli, çocuğu okula gönderemedim. Bitti. Şaka mı? Ben olsam cevap olarak Kafirun suresi yazardım. Çiçero bu ne saçmalık, rezillik. Yusuf Tekin, evet. E, Milli Eğitim Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı. Ben hiçbirine göndermedim şimdiye kadar. Göndermeyin arkadaşlar bundan sonra. Mecbur da değilsiniz. Savunma yapmak zorunda değilsiniz. Madem öyle pazar günü siz çağırıyorsunuz. on Kasım yirmi dokuz Ekim hatta öyle bir yetiştiriyorum ki nefret ediyorlar. Bu kadar işte nefret ettirin arkadaşlar. Mecbur değil. Okula göndermeye mecbur değilsiniz. Sevmiyoruz işte zorla mı demiş. Okullar çocuklarla mı savaşıyor? Buyur. Evet savaşıyor. Milli Eğitim Bakanı'na sormuş. Alın. Adam olacaklar. Ha? Ee, mobbing var. İHO'larda bile katılması için mobbing var. İHO'lar ne? Olaya bak. Hassizlik. Savunma istemek. Yok artık. E, kulağım ağrıyor desin. Ya, mecbur.
Bir yalan söylemenize de gerek yok. Gitme gitmedim, bitti, pazar günüydü. Gitmiyorum artık lan bundan sonra. Hiçbir sizin bu sahte bayramınıza da gitmiyorum. Artık yakında okulunuza da gitmeyeceğim. Okulu neden ifşa etmiyorsunuz diyor. İste, isteğiniz bu aileye destek çık, bu okula karşı durmamız yoksa beğeni kasmak mı? Evet, okul nerede? Bilmem ne o okul. Karalamışlar okulu. Evet, okulu da ifşa edin. Müdür, müdürleri de ifşa edin. Neyse arkadaşlar, böyle devam ediyor. Ee, evet, yirmi bir Kasım iki bin yirmi dört Perşembe, ben Bahattin Çağdaş. Görünce çok sinirlendim arkadaşlar. Bunu hem de pardon e, kayda geçsin dedim. E, ileride belki e, kitapta da kullanabiliriz bu şeyi, bu saçmalığı. E, evet. E, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorumlarınızı yazın. Ne düşünüyorsunuz bu sinir durumla ilgili? Bildirimlerimizi açalım. Beğenelim. Görüyorsunuz sansürü. Tak diye koskoca dört buçuk saatlik videoyu kaldırdılar arkadaşlar. Röportaj videosunu yazan hocanın. Ee, ve enerjimizi düşürdüler. Ki bugün canlı yayın yapacaktık. Peki, kolay gelsin.